Çabalayın, çok çabalayın. Yani deyin ki evet olacak. Benim geleceğim var. Bizim geleceğimiz var. Biz bir olabildik. Bunu deyin. Bakın önünüzde bir sürü engel çıkacak. Gerek uzağınızdaki, gerek en yakınınızdaki. Herkes sizi yıkmak isteyecek. Çevrenizde çok var. Sizin mutluluğunuzla mutlu olmayı beceremeyen insanlar. Sizi üzmek için elinden gelen her şeyi yapan insanlar çok var. Ama yıkılmayın. Hep böyle olun. Ta buradan onun kalbine dokunun. Onu yalnız hissettirmeyin. Onu yalnızlığa alıştırmayın. Onun derdi sizin derdiniz olsun. Onun üzüntüsü sizin üzüntünüz olsun. Ama sevin. Çok sevin. Mutluluğunuzu paylaşın. Üzüntünüzü paylaşın. Sevincinizi, heyecanınızı, her şeyi paylaşın. Aşık olun. Gözünüz kimseyi görmesin. Sadece o olsun hayatınızda. Değerli bir mücevher gibi. Bir kalbe bağlı kalın. Onun için aslında o kalp.
Çok zor. En sevdiğim insanlar tarafından kırılıp kırıldım diyememek.
Yüreğim ağır yaralı derinden yanmaz artık.
Herkesin kahramanı olmak için yarıştığı o prenses sensin. Ceren kim ki? Ceren kim ki ya? Ceren öldü mü, kaldı mı, mutlu mu, mutsuz mu, bir derdi var mı, yok mu, kimin umurunda? Kimsenin umurunda.
Annemin bir lafı var. Sevdiğini alamadıysan aldığını seveceksin. Aldığını seveceksin baba. Sevmeye çalışacaksın. Unutamayacaksın. Anladın? Gözlerini her kapattığında aklına gelecek. Onunla yaşadığın o anılar, o mesajlaşmalar, arama kaydında bile sırf onu aramak için gireceksin arama kaydına.
Ben sevmek de istemiyorum artık, sevilmek de. Birini tanımak hiç istemiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü herkes aynı.
Abi selamünaleyküm. Abi bunun fiyatı ne kadar ya?
Aleykümselam kardeş.
Sevgilimi alacağım da.
3500 lira da kardeşim sana 3499 lira olur.
Pardon, bir bakabilir miyiz?
Buyurun.
Aşkım bunu alalım mı? Çok güzel.
Evet, çok güzelmiş. Başkan, bunun en son oluru nedir?
Sana 5000 lira.
Allah işim. Peki hocam. Çok mu beğendin?
Evet.
Kardeşim cüzdanını düşürmüşsün.
Eyvallah. Sağ ol.
Rica ederim kardeşim.
Hem sana ne, seni ne ilgilendirir?
Ne demek seni ne ilgilendirir ya? Ben senin kocanım, kocan.
Eski kocam.
Ne çabuk eski oldu.
3 yıl oldu.
Patronun çok çalışmanı ister. Eşin, sevgilin sürekli değişmeni ister. Arkadaşların içten içe başarısız olmanı ister. Ailen onların istediği gibi biri olmanı ister. Sonuç olarak bambaşka biri olursun. Sonra da sen çok değiştin derler.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın.
Popülerliğime gir kanka be.
Girdim.
Popülerliğimde ilk baştaki yenge var.
Evet.
2 senelik kız arkadaşım. Altında bir tane dayı var. O da benim çok yakın dediğim can dostum. Yani can dostumdan bir tanesiydi. Kardeşim dediğim insandı. Biz 3 hafta önce falan oldu ayrılalı. Şimdi profillerine gir bak. Ne dediğimi anlarsın yani. Bu sezon o yüzden çok fazla şey yapmadım, oyunu takmadım yani.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.